Oho! Al işte, beni yine unuttular. Üstümdeki yemek artıkları yine kuruyacak. Hatta belki de küflenip kötü kötü kokacak. Üf! Öyle olduğu zaman üzüntümden çatlayasım geliyor. Ne olur sanki şu insanlar işleri bitince beni hemen yıkasalar. Böyle bir kenara koyup unutuyorlar da bazen saatler, bazen günler sonra hatırlıyorlar. O zaman da temizlenebileyim diye ya saatlerce suyun içinde bekletiyorlar ya telle ovup duruyorlar. Ne olur sanki hemen yıkayıp raftaki yerime kaldırsalar da kendilerini de beni de yormasalar. Allah Allah ya. Ah, affedersiniz. Sizi fark etmemişim. Hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere ben kirli bir tabağım. Neden bir tabağım demedim de kirli bir tabağım dedim biliyor musunuz? Gelin anlatayım. Akşam yemeğinde vazifemi yaptım. Sofradaki yerimi aldım. İçime sıcacık yemek koydular. Sesimi çıkarmadım. Afiyetle yediler. Fakat sonra ne nimete ne de bana hürmet ettiler. İçimde artık yemek bırakıp sünnetlemeden öylece çekip gittiler. İşte bu sebeple kirli bir tabak olup kaldım. Sünnetlemek, yemek yenilen kapta artık bırakmamak ve tabağı güzelce sıyırmak demektir. Bunu alışkanlık haline getiren insanlar biiznillah yokluk görmezler. Çünkü onlar suyu ve yemeği israf etmezler. Aslında yiyecek de artanı da temizdir. Fakat üstümde bırakılan yiyecek artıkları uzun süre bekleyince kokuşup küflenerek kire dönüşüverir. Oysa ben yemeğin sünnetlenmesini, sonra da kullanan kimsenin beni rafıma tertemiz bırakıp öyle gitmesini istiyorum. Ne yani, çok şey mi istiyorum? Zaten bu vaziyette karşınıza çıkmak zorunda kaldığım için fazlasıyla utandım. Rica ediyorum, mutfağınızdaki tabaklara şu benim durumumu hiç yaşatmayın. Yemeğinizi yiyin, tabağınızı sünnetleyin, sonra da hemen yıkayıp kurulayın. Ay neyse, sakin ve güçlü olmalıyım. Kırılmamalıyım, kırılmamalıyım, kırılmamalıyım.